Anlamayacaklar. İyi izle. Hop. Selamun aleyküm. <laughs> Şimdi şunu da atleteyim ben. Hop yat oğlum aşağı. <laughs> Bakın kaldıracak mı? <laughs> Adam delirdi, her yer ateş ediyor. Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok acayip bir şey yapıyorum arkadaşlar. Şu anda takım arkadaşlarımla Nova Köprüyü kapatmaya gidiyorum. Nova Köprüyü kapatacağız arkadaşlar. Araçlarla e, geçilemez bir duruma getireceğiz. Aa, ileride rakipler var. Tıs tıs gidelim biz. Arkadaşlar köprüyü kapattıktan sonra rakip, rakipler buraya gelecek. Aa, şu arabaları alalım ya. Aha. Rakip var. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar dediğim gibi köprüyü kapatacağız. Allah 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 Allah. Kaçalım. Kaç bas. Durmak yok. <laughs> Arkadaşlar gidip köprüyü kapatacağız. Köprüyü kapattıktan sonra ben yukarıya arbaletle çıkacağım. Ee, ondan sonra takım arkadaşlarım da aşağıda kalacaklar köprüyü kapatıp. Rakipler geldikleri zaman rakipleri orada arbaletleyeceğim. Sis atacağım, flash atacağım, bomba atacağım. Onları trollemeye çalışacağım. Umarım eğlenirsiniz arkadaşlar. Bu veri serinin devam etmesini istiyorsanız bu videoya beş bin like geldiği gibi ikinci seriyi direkt çekeceğim arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar şu anda köprüye geldik. Hain planlarımızı gerçekleştirmek için hemen bir köprüyü kapatıyoruz. Burada hemen burası güzeldir. Şurayı ben bir kapatayım. Hemen ekip bir yardım edin. Şöyle köprüyü bir kapatalım. Hop, şu arabayı şuraya park ettik. Alan ne biçim? Alan da çok güzel. Tamam, burada bayağı bir oynarız biz. Şöyle gidip arkadan bir araç daha alayım ben. Bu arada şurada da sabahtan beri botlar çatışıyor galiba arka taraftan. Piu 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 sesler geliyor. Umarım bottur, bizim ekmeğimizi burada bozmazlar. Şöyle şunu da çekeyim o tarafa doğru. Şimdi ekip şunu da şuraya çekeyim ben. Ha, buradan da geçmesinler. Tamam, güzel. Şimdi bakın olayı anlatıyorum. Bizim ekip arkadaşlar şöyle şunu da geriye doğru çekeyim. Aralardan geçmesinler, ne olur ne olmaz. Baga maga girer. Tavşanları kaçırmayalım. Tamam. Okey. Şimdi şuraya benzinleri koyuyorum ben. İki tane benzin. Şöyle. Okey. Şimdi bunlar büyük ihtimalle bu arabaları patlatacağız biz. Ekip bir arabaları patlatsanıza bakayım hemen. Şu arabaları bir patlatalım. Şöyle. Tamam, çok güzel. Şunu da patlatalım. Tamam, çok güzel. Şunu da patlatayım. Bunlar büyük ihtimal gelip burada bizimkiler de... Ha tamam, patlattık. Ekip siz arkaya alın. Şu tarafa alın. Gelen olduğu gibi siz çatışacaksınız. Ben yukarıdan halledeceğim. Arkadaşlar bu arada da üst tarafa çıkmak için kullanacağım yer nereydi benim, onu unuttum ya. Dur bak. Ha, burası. Tamam, buldum. Şimdi bu sefer değişik bir yöntem yapacağım. Allah, aşağı düşüyorduk. Düşmeyelim. Şöyle çıkalım. Şurası benim için iyidir. Çok fazla abartmayacağım yukarıya çıkmak için. Şu köşeye çıktığım zaman bakayım. Hop. Selamun aleyküm. Ha, çıkamadım. Tamam. Güzel herhalde. Bakayım. Hop. Tamam, güzel çıktım.
Yani benim için burası iyidir. Buradan tamamen herkese arbaletleyebilirim herhalde. Şimdi ekip, yapacağınız tek bir şey kaldı.
Created with free version for non-commercial use.
Adam beklemek. Siz yerlerinizi alın. Arkadaşlar şu anda adam beklemeye başlayacağız. Çünkü bu şeyler de yıkılacak bildiğiniz gibi. Ee, olaylar, durumlar. Buraya çıkarız. Buradan şu en üstte de çıkılıyor da en üstte çıkmayacağım şu anda. Risk almak istemiyorum. Aşağı düşebilirim. Ee, şu anda e, alan dışında kaldı. Köprüyü de çok güzel kapattık. Şu anda hiçbir araba buradan geçemez. Şimdi rakiplerin gelmesini bekleyeceğiz. Bakalım ne kadar sürecek. Çayımızı kahvemizi alalım. Bekleyelim beraber. Hay oğlum saatlerdir bekle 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 bekle. Alan da geliyor. Şimdi bakın yani normalde alan geliyor arkadaşlar, yavaş yavaş görüyorsunuz. Alan kapanıyor. Umarım yetişiriz. Şöyle ben bir biraz daha yukarıya çıkarayım. Ya yukarı mı çıksam aşağıda mı kalsam tam emin olamadım. Umarım rakipler gelir. Çünkü alan geliyor artık. Alanla birlikte rakiplerin de gelmesi lazım. Yani bu köprüyü gelmezlerse sudan falan geçerse de geçerlerse vallahi ağlarım. Halen gelen giden yok. Umarım gelirler. Ekip gelir mi lan, ne diyorsunuz? Aha! La gel. Dur. Dur dur. Çaktırma çaktırma çaktırma. Sakin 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 sakin. <laughs> Sakin sakin sakin. Anam vuramadım. Oğlum bunlar çok oynak çıktılar. Vallahi bunlar çok oynak çıktılar ya. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Aha bizimkiler vurdular birini. Oğlum sakin lan, vurmayın adamları. Lan Allah vuramadım. Ulan arbalet mermilerim gidiyor. Ya Allah bismillah. Dur şimdi bak şu çocuğun üzerinde değişik fanteziler uygulayacağım. Bak şimdi bak bak bak. Nereden geldiklerini anlamayacaklar. İyi izle. Hop. Selamünaleyküm. <laughs> Oğlum buna yemin ederim yedinciye mi sekizinciye mi ne giriyoruz? Şimdi şunu da atleteyim ben. Hop yat oğlum aşağı. <laughs> Oha K N T Speed. Oğlum bunlar Türk ekibi galiba. K N T ekibi. Dur şimdi kaldırsınlar. Ekip siz de darlayın, salmayın onları. Biz burada var ya daha neler yapacağız. Dur dur bak şimdi. Ha molotof atarsam hepsi ölür lan, dur. Şuradan bir flash yollayayım. Selamünaleyküm biraderler. Flash'ımız geldi mi? Şöyle aşağı doğru bir flash daha atayım ben.
Created with free version for non-commercial use.
Aha baba kör olacak şimdi. <laughs> Hop yat oğlum aşağı. <laughs> Oğlum <laughs> yaklaşık üç üç buçuk saattir bu video için uğraşıyorum. Sürekli ya köprü kapanıyor ya fight atıyorlar ya bir şey oluyor. Şimdi bak kaldırdığı gibi bir daha vuracağım. Gel kanka gel. <laughs> Hop selamünaleyküm. <laughs> Oğlum çok eğlenceli. Yemin ederim bunu yaptığıma değdi ya. Umarım siz de bu kadar eğleniyorsunuzdur. Şimdi diğerleriyle de aha bak çakala bak nereye otur. Aa anam. Oğlum dur orada durma, orada durma, orada durma. Orada durma. Aha, aha. Yat oğlum aşağı. <laughs> K N T Marco öpüyorum seni kankacığım. Oğlum valla bildiğin burada. Aha bak şimdi kaldıracak o çocuğu. Kaldır kankacığım. Kaldır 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 kaldır. Bekliyorum kaldırmanı. Kaldır. Onu bekler. Anam vuramadım. Ya bende de beceriksizlik var bayağı ya. Şimdi bak şimdi. Şuradan kaldırdım bunu. Ha kaldırmış.
Lan git. Aha gitti. Bu da gitti. Şunu vuralım rakibimizi. <laughs> K N T oğlum. Oğlum bu ne lan? Bildi K N T gibi. Dur lan. Ekip siz de ağırlayın. Yat oğlum sen de aşağı. <laughs> Nakliyeci Kamil ya oğlum, nicklere bak ya, delireceğim adamların. Şimdi kim kaldı ayakta? Aa bunlar çakmaya başladılar mevzuyu lan, dur dur dur. Ekip salmayın salmayın, az kaldı, dayanın. Oğlum diğeri nerede? Aa diğeri burada yatmış, kit basıyor bak şimdi. Kit bastığı gibi vuracağım. Ba Yat oğlum aşağı. <laughs> Headshot yedi. Dur kaldırıyor. Kaldırdığı gibi vuracağım bu çocuğu. Hadi kanka. Hadi kaldır o çocuğu. Selam. Ana vuramadım. Allah seni. Bak şu çok sabit duruyor. Şununla bir... Yat oğlum aşağı sen. <laughs> Dur, dur. Bunları birazcık daha sürpriz yapacağım. Şöyle bir tam patlayacağı süreyi ayarlayayım. Bakayım bozacak mı takım arkadaşını?
Created with free version for non-commercial use.
Ana kendim kör oldum lan. Kaldırdığı gibi bir daha vuracağım şunu. Aa o da kör olmuş. Yat oğlum aşağı. <laughs> Ya deliriyorum, bu ne? Bu ne bu ne? Bu diğeri nerede? Aha burada loot yapıyor. Kime lan? Biri bitti mi? Ulan insan takım arkadaşını lootlar mı lan? Yazıklar olsun. Arkadaşlar ben bunları buradan salmayacağım. Son mermim kaldı. Şöyle yat oğlum aşağı. K N T Volek seni de bir daha vurduk. Aa bak şimdi şu tabancayla gerisini devam ettireceğim. Yat oğlum sen de aşağı. Yemin ederim şu anda hile sanıyorlar. Bak bu kadar söyleyeyim sizlere. Şu anda beni hile sanıyorlar. Hile tarafından öldürdüklerini düşünüyorlar büyük ihtimalle. Aha çocuk öldü lan, kaldıramadı. Aga be. Takım ark Aha o da düştü. Takım arkadaşını kaldırdı. Bakalım kit basabilecek mi? Umarım kit basabilir. Aa bak kit bastı şimdi, takım arkadaşını kaldıracak. Kaldırdığı gibi bir daha vuracağım. Ulan ben de bir enerji falan basayım ya. Şuradan şöyle. Aha bak tavasına vuracağım. Aa tavasına vuracaktım, vuramadım lan. Oğlum çocukların galiba umutlarını kestiler herhalde. Bir tanesi bandaj basıyor. Diğeri sabit bir şekilde bekliyor. Neyi bekliyor acaba? Kankam çok bekletmeyelim seni, <laughs> K N T Speak. İşte takım arkadaşım bir daha kaldırması bekleyeceğim. Ben de kit basayım bu arada. Ah bizim ekip de yavaştan gidiyor ya. İşte gidiyoruz. İnşallah çocukların birazcık daha bandajı vardır ya. Kanka kaldır çocuğu. Yat oğlum aşağı.
Created with free version for non-commercial use.
<laughs> Ya yemin ederim kafayı yedi. Arkadaşlar çok özür dilerim size böyle bir şey yaptığım için ama bu video için üç üç buçuk saattir uğraşıyorum. İflam kurudu. Ya alan gelmez ya adam gelmez. Burayı beş kere falan kapattık belki. Adam gelmedi sürekli. Oğlum adam delirdi, her yere sıkıyor. Yat oğlum aşağı. <laughs> Son iki mermim kaldı. Bakın kaldıracak mı? <laughs> Adam delirdi, her yere ateş ediyor. Adam delirdi yemin ederim, şu anda kriz geçiriyor. Dur bakayım. O çocuğu bir daha vurursam galiba yetişemeyecek. Bir can basmasını bekleyeyim bakayım, basabilecek mi can?
Ha, can basıyor, güzel güzel. Şimdi o can basarken o can bastı galiba. Tamam, diğerini hemen düşüreceğim. Yat oğlum aşağı. <laughs> Nakliye Kamil. Kamil harbiden bu maç Kamil ordu ya. Etrafa şey gibi, aşiret düğünü gibi ateş ediyor etrafa. Şöyle doldurayım şunu. Yok, burada artık yapacak bir şey yok. Oğlum ilk on ikiye kaldık şurada köprü pususuyla. Şu çocuğun tavasına risk alsam mı ya son mermimle? Vallahi tavasından vurdum. Çok büyük risk aldım ama. Şimdi birazcık daha delirteyim onları. Şöyle ufak bir sis. Şöyle aşağı. Lan
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı.
aşağı atladı. Manyağa bak. Ana manyağa bak. Gördü mü lan beni o? Aa, öldü. Kamil intihar etti, dayanamadı. Ya yat oğlum aşağı. <laughs> Ya valla burada K N T gibi eğer yorumları gelirseniz lütfen bana sövmeyin arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Çok uğraştım bu video için. Yani size bu kadar işkence çektirmek istemezdim ama umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.